Hikayemiz 19. yüzyıl Rusya'sının aristokrat salonlarında değil, dağılmanın eşiğine gelmiş bir evin kaotik atmosferinde başlar. Moskova'da Prens Stepan Arkadyevich Oblonski'nin ya da herkesin bildiği adıyla Stiva'nın evi tam bir karmaşa içindedir. Karısı Dolly, kocasının evin mürebbiyesiyle olan ilişkisini öğrenmiş, çocuklar odalarında başıboş kalmış, hizmetçiler ne yapacağını şaşırmış bir haldedir. Stiva, o her zamanki kaygısız, yaşama sevinci dolu ama sorumsuz tavrıyla bu krizi çözmesi için kız kardeşi Anna Arkadievna Karenina'yı St. Petersburg'dan çağırmıştır. Anna sadece bir kız kardeş değil, zarafeti, zekası ve toplumdaki saygın konumuyla herkesin hayran olduğu bir kadındır. O, bu yıkılmak üzere olan yuvayı toparlayacak bir kurtarıcı olarak beklenmektedir. Ancak kader, Anna'nın Moskova yolculuğunu başkasının yuvasını kurtarmak için değil, kendi hayatını geri dönüşü olmayan bir yola sokmak için kurgulamıştır. Soğuk karlı ve sisli bir kış sabahında Anna'yı taşıyan tren Moskova garına yanaşır. Buhar dumanları ve metal gürültüleri arasında Anna trenden inerken hayatını sonsuza dek değiştirecek olan adamla Kont Alexey Vronski ile karşılaşır. Vronski, genç, yakışıklı, zengin ve parlak bir geleceği olan bir subaydır. Aslında oraya annesini karşılamaya gelmiştir. Ama Anna'nın o derin, hüzünlü ve canlı gözleriyle karşılaştığı an dünya ikisi içinde durur. Bu karşılaşmanın hemen ardından yaşanan korkunç bir kaza adeta gelecek felaketlerin habercisidir. Bir demiryolu işçisi geri geri gelen bir vagonun altında kalarak feci şekilde can verir. Herkes dehşet içindeyken Anna bu olayı kötü bir alamet olarak yorumlar. O an hissettiği ürperti Moskova'nın soğuğundan değil, ruhuna sızan o karanlık sezgiden kaynaklanmaktadır. Yine de Vronski'nin ölen işçinin ailesine hemen oracıkta yüklü bir miktar para vermesi, Anna'nın zihninde bu genç subaya dair hem hayranlık hem de korku dolu bir iz bırakır. Moskova Cemiyeti yaklaşan büyük baloya hazırlanmaktadır. Bu balo özellikle genç Prenses Kitty Shcherbatsky için hayati bir önem taşır. Kitty, Vronski'ye aşıktır ve o gece ondan bir evlilik teklifi alacağından neredeyse emindir. Bu uğurda kendisine derin ve saf bir aşkla bağlı olan toprak sahibi, dürüst ama biraz kaba saba Konstantin Levin'in evlilik teklifini reddetmiştir. Levin, kalbi kırık bir şekilde modern şehrin yapaylığından kaçıp kendi topraklarına, doğaya ve emeğe sığınmak üzere köyüne dönerken Kitty tüller ve ipekler içinde baloya gider. Ancak balo gecesi Kitty'nin hayalleri Anna Karenina'nın salona girmesiyle tuzla buz olur. Anna, siyah kadife elbisesi, sade ama çarpıcı mücevherleri ve içten gelen o büyüleyici ışığıyla herkesi gölgede bırakır. Vronski gözlerini bir an bile Anna'dan alamaz. Kitty, dans pistinde Vronski ile Anna'nın uyumunu, birbirlerine bakışlarındaki o tehlikeli ateşi çaresizlik içinde izler. Bu sadece bir flört değil, İki ruhun birbirini tanıması, yasak olanın çekimine kapılmasıdır. Anna, Kitty'nin acısını fark ettiğinde bu zaferden zevk almak yerine suçluluk duyar ve Moskova'yı apar topar terk ederek St. Petersburg'a, kocasının ve oğlunun yanına dönmeye karar verir. Anna, trende Moskova'da yaşadığı heyecanı geride bıraktığını düşünürken, bir istasyon molasında trenden indiğinde karşısında yine Vronski'yi bulur. Vronski, "Siz neredesiniz? Ben de oradayım," diyerek niyetini açıkça belli eder. Anna'nın kalbi korku ve arzuyla çarpar. St. Petersburg'a döndüğünde kocası Alexey Aleksandrovich Karenin'i istasyonda beklerken bulur. Ancak bu kez kocasının kulaklarının ne kadar büyük ve çirkin olduğu, sesinin ne kadar mekanik ve ruhsuz çıktığı dikkatini çeker. Anna, evliliğindeki o buz gibi boşluğu Vronski'nin tutkusuyla kıyaslamaya başlamıştır bile. Aşk, bir sarmaşık gibi Anna ve Vronski'yi sarar. St. Petersburg sosyetesinin dedikodu kazanları kaynamaya başlar. Karenin durumu fark etse de bunu bir ahlak ve toplum kuralları sorunu olarak görür. Karısının ruhundaki fırtınayla ilgilenmez, sadece görünüşü kurtarmak derdindedir. Anna'yı uyarır ama bu uyarılar soğuk birer bürokratik metinden farksızdır. İlişkinin dönüm noktası büyük subaylar arası at yarışlarında yaşanır. Vronski, çok sevdiği atı Frou Frou ile yarışa katılır. Tribünlerde Anna, kocasıyla yan yana oturmaktadır. Yarışın en heyecanlı yerinde Vronski'nin atı bir engelde tökezler ve düşer. Atın beli kırılır. Vronski ise yara almadan kurtulur ama atını kendi elleriyle vurmak zorunda kalmanın acısını yaşar. O sırada tribünde Anna, Vronski düştüğünde öyle bir çığlık atar ve öylesine dehşete kapılır ki kocası Karenin dahil herkes bu tepkinin sıradan bir endişe olmadığını anlar. Dönüş yolunda Anna, kocasının soğuk sorgusuna dayanamaz ve yıllardır içinde tuttuğu nefretle karışık gerçeği haykırır. Onu seviyorum, senin sevgilinim, senden nefret ediyorum, ne istersen yap. Anna, tutkunun ve yıkımın girdabında sürüklenirken, hikayenin diğer kahramanı Konstantin Levin kendi varoluşsal sancılarıyla boğuşmaktadır. Kitty tarafından reddedilmenin acısını tırpan sallayarak, köylülerle omuz omuza çalışarak, toprağın ritmine uyarak dindirmeye çalışır. Levin için hayatın anlamı, salonlardaki yapay sohbetlerde değil, hasat zamanı güneşin altında ter dökmekte, doğum ve ölüm döngüsünü izlemektedir. Zamanla Kitty, yaşadığı ağır depresyonu atlatır ve Levin ile yolları tekrar kesişir. Levin, gururunu bir kenara bırakıp ikinci kez şansını dener ve bu sefer aşkı karşılık bulur. Onların evliliği, Anna ve Vronski'nin yıkıcı tutkusunun aksine temellerini anlayış, affedicilik ve ortak bir yaşam kurma çabası üzerine atar. Levin, evliliğin getirdiği sorumluluklar, kıskançlıklar ve günlük dertlerle boğuşurken bile ruhundaki o büyük neden yaşıyoruz sorusuna cevap aramaktan vazgeçmez.
Anna, Vronski'den hamile kalır ve doğumu neredeyse canına mal olacak kadar zor geçer. Ölüm döşeğindeyken kocası Karenin'i çağırır ve ondan af diler. Karenin, karısının bu hali karşısında beklenmedik bir Hristiyan merhameti gösterir. Onu ve Vronski'yi affeder. Bu yücelik karşısında ezilen Vronski, utancından intihara kalkışır ama kurşun kalbini ıskalar. Anna iyileşince Karenin'in bu büyüklüğü ona dayanılmaz bir yük gibi gelir. Ne kocasının merhametini ne de toplumun ikiyüzlülüğünü kaldırabilir. Vronski ile birlikte her şeyi, çok sevdiği oğlu Seryoşa'yı bile geride bırakarak İtalya'ya kaçarlar. İtalya'nın güneşi, sanat eserleri ve özgürlük başlangıçta onlara cennet gibi gelir. Ancak bir süre sonra bu izole hayatın boşluğu Vronski'yi sıkmaya başlar. O bir eylem adamıdır. Askerlik kariyerini, cemiyet hayatını özler. Anna ise bütün hayatını Vronski'ye endekslemiştir. Vronski'nin en ufak bir ilgisizliği Anna'da derin bir kıskançlık ve terk edilme korkusu yaratır. Rusya'ya döndüklerinde Anna toplumun ne kadar acımasız olduğunu en sert şekilde öğrenir. Vronski erkek olduğu için sosyal hayatına kaldığı yerden devam edebilirken Anna düşmüş kadın olarak kapıların yüzüne kapandığını görür. Buna rağmen gururunu ve inadını kuşanarak herkesin orada olacağı bir operaya gitmeye karar verir. Operada, locasında tek başına otururken eski dostlarının hakaret dolu bakışlarına ve fısıldaşmalarına maruz kalır. Bu aşağılanma Anna'nın ruhunda onarılmaz bir yara açar. Anna ve Vronski şehirden uzaklaşıp Vronski'nin kır evine çekilirler. Ancak huzur çoktan o evi terk etmiştir. Anna, oğlunu görememenin acısını Vronski'yi kaybetme korkusuyla bastırmaya çalışır. Geceleri uyuyabilmek için afyon ve morfin kullanmaya başlar. Bu ilaçlar zihnini bulandırır, kıskançlığını paranoyak bir boyuta taşır. Vronski'nin her bakışında, her sözünde sevgisizlik arar. Vronski ise Anna'nın bu boğucu sevgisi ve mantıksız suçlamaları karşısında giderek soğur, ondan uzaklaşmak için bahaneler arar. Anna, boşanma sürecinin tıkanması ve belirsizlik içinde Vronski'nin onu artık sevmediğine, hatta başka bir kadınla evlenmek istediğine kendini inandırır. Eğer ölürsem o zaman ne kaybettiğini anlar ve pişman olur düşüncesi zihnine zehirli bir sarmaşık gibi dolanır. Ölüm, Anna için artık bir son değil, Vronski'yi cezalandırmanın ve bu dayanılmaz acıdan kurtulmanın tek yolu olarak görünmeye başlar. O meşhum pazar günü Anna, Vronski ile yaptığı korkunç bir kavganın ardından zihni karmakarışık bir halde kendini sokağa atar. Nereye gittiğini bilmeden içindeki öfke ve çaresizlikle istasyona gider. Amacı Vronski'ye yetişmek midir yoksa kaçmak mı? Kendisi de bilmez.
İstasyonda peronun kalabalığı, insanların gülüşmeleri, konuşmaları ona iğrenç ve anlamsız gelir. Her şey çirkindir. Herkes sahtedir. Bir yük treni istasyona yaklaşırken Anna, Vronski ile ilk karşılaştıkları günü ve o gün ölen işçiyi hatırlar. O kötü alamet artık gerçekleşmek üzeredir. Zihnindeki sesler susmaz. "Tanrım, her şeyi affet" diye fısıldar. Kendini yaklaşan vagonların altına, o soğuk metal tekerleklerin önüne bırakır. Bir anlık tereddüt, yaşamla ölüm arasındaki o ince çizgi, demir yığınının gürültüsüyle silinir. Mum söner. Hayat kitabı o sayfada kanlı ve acı bir lekeyle kapanır. Anna'nın ölümü Vronski'yi yaşayan bir ölüye çevirir. Vicdan azabı ve acıyla baş edemeyen Vronski, Sırbistan'da başlayan savaşa gönüllü olarak gider. Ölümü bir kahramanlık değil, bir kurtuluş olarak aradığı bellidir. Artık hayattan beklediği hiçbir şey kalmamıştır. Diğer yanda Levin, Anna'nın trajedisinin gölgesinde kendi aydınlanmasını yaşar. Karısı Kitty ve yeni doğan çocuğuyla birlikte hayatın amacının sadece kişisel mutluluk olmadığını anlar. Bir köylüyle yaptığı konuşma sırasında Tanrı için yaşamak, ruhunu kurtarmak kavramı üzerine düşünür. Levin, aklın ve bilimin açıklayamadığı o inanç huzurunu bulur. Hayat devam edecektir. Düşe kalka, hatalarla ve sevaplarla. Tolstoy, romanı bitirirken bize iki farklı yol sunar. Tutkunun, bencilliğin ve toplum kurallarını hiçe saymanın getirdiği yıkım, Anna ve Vronski ile sabrın, emeğin, ailenin ve manevi arayışın getirdiği huzur, Levin ve Kitty. Tren düdükleri susmuş, geriye sadece Rusya'nın uçsuz bucaksız toprakları ve insan ruhunun derinliklerindeki o bitmeyen arayış kalmıştır. Hikayemiz burada son buluyor. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere. Hoşça kalın.